Üniversitemiz bin dokuz yüz doksan üç yılında kurulmuştur. Tıp Fakültesi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında öğrenci almaya başlamıştır. iki bin on bir yılında akreditasyon almıştır ve iki bin on yedi yılında bu yenilenmiştir. Yani mezun olan öğrencilerimizin diploması Amerika'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde geçerlidir. iki bin on sekiz yılında e, Türkçe tıp programının yanına ayrıca İngilizce tıp programı da açmış ve öğrenci almış durumdayız. İngilizce tıp programındaki öğrenciler ikinci bir yabancı dil ayrıca öğrenmektedirler. Türkçe tıp programında ise e, klinik e, İngilizce dersleri e, verilmektedir. E, İlk iki yıl birinci ve ikinci sınıflar Bağlıca yerleşkesindeki kampüsümüzde eğitim görmektedirler. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda kurul sistemiyle eğitim verilmektedir. Dördüncü ve beşinci sınıflar klinik uygulama kurulları şeklinde. Altıncı sınıfta internlük dönemi tamamen hastanede geçmektedir. Birinci ve ikinci sınıfların ders gördüğü kampüsümüzde ayrıca Türkiye'nin en büyük kütüphanelerinden birisi bulunmaktadır. yüz yirmi beş, on iki bin beş yüz metrekare alanda aynı anda bin altı yüz öğrenciye hizmet verebilmektedir. Birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda teorik dersler ayrıca pratik derslerde de zenginleştirilmektedir. Klinikte erken gözlemler, çalışma grupları, sosyal sorumluluk projesi gibi e, dersler yüz yüze yapılmaktadır. Bunun dışında hem kampüste hem e, hastanemizde bulunan e, beceri laboratuvarlarında küçük çalışma grupları şeklinde öğrencilere pratik eğitimde verilmektedir. Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı açısından oldukça şanslı bir durumdayız. Son dönemde altı yüz altmış öğrencimiz ve beş yüz altmış öğretim üyemiz vardı ve öğretim üyesi başına bir nokta on sekiz öğrenci oranıyla hem dünyada hem Türkiye'de en iyi oranlardan birisine sahibiz. Pandemi olmadan önce de Mart iki bin yirmi tarihinden önce de zaten biz elektronik ortamda eğitim verebilmekteydik. Öğrencilerimizin cep telefonu, tablet veya bilgisayarlarından takip edebildikleri, ders programını görebildikleri ve öğretim üyelerinin Verdi. Eğitim materyallerini de takip edebildikleri bir sistemimiz vardı. Sınavlar gene elektronik ortamda kampüsteki bilgisayar laboratuvarlarında yapılabilmekteydi. Burada e, yüz yüze olmayan eğitimde e, eğitim materyalleri slaytlar şeklinde verilebilir veya öğretim üyeleri sesli ve görüntü olarak slaytları e, yükleyebilirler kendi konuşmalarını. Bunun dışında kütüphanemizin abone olduğu veri tabanları, elektronik kitaplar var. Öğrencilere de bu kaynaklardan bağlantılar vererek derslerine çalışmaları sağlanabilmekteydi. Bunun dışında koronavirüs pandemisinden sonra Mart iki bin yirmiden itibaren öğrencilerimizin tamamı, öğretim üyelerimizin de bir kısmı üniversiteye gelememiş oldular. Bu dönemde ilk günlerde bütün öğretim üyelerimiz derslerin boş geçmemesi için eğitim materyallerini mutlaka sesli ve görüntülü olarak okuyarak bilgisayar ortamına yüklediler. Bunun yanında Kanal B'de ders çekimleri yapıldı ve bunlar web sitesinde, Kanal B'nin web sitesinde yayınlandığı gibi televizyondan da yayınlandı. Daha sonra işlerin bu şekilde yürümeyeceği göz önüne alınarak senkron eğitim dediğimiz, yani öğrencinin öğretim üyesini anında yüzünü, sesini duyarak, hatta kendisi gerektiğinde katılarak, soru sorarak etkileşime girebileceği, YÖK tarafından da senkron eğitim olarak adlandırılan eğitimlere başladık. Bu eğitimler dünyada bu konuda çok tanınmış, ismi bilinen birkaç yazılım var. Bunlar arasından bize en uygununu seçerek zaten kullanmakta olduğumuz elektronik ders ortamına bunu adapte edebildik. Bu dönemde derslerimizi verdikten sonra sınavlarımızı da gene uzaktan yüz yüze öğrencilerimizi görerek yapabildik ve değerlendirebildik. Bu dönemde öğrencilerimize uzaktan verdiğimiz eğitimi hani rakamla vermemiz gerekirse yüz elli saat civarında Kanal B ders çekimi yapıldı. üç yüz elli saat civarında ders öğretim üyeleri tarafından ses ve görüntü eklenerek internete yüklendi. altı yüz civarında da ders bizzat öğretim üyesiyle öğrenciler yüz yüze karşı karşıya verildi. Önümüzdeki sene de hazırlıklarımızı yaptık. Dersler ne kadar YÖK izin verirse, ister tamamı ister yüzde kırk uzaktan eğitim verebilecek şekilde kendimizi hazırladık.